üç beş Şubat Bebek ve Çocuk Ölümlerinin Önlenmesi ve Azaltılması Çalıştayına geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bu üç günlük süre içinde çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Burada çok değerli hocalarımız bulunmakta ve biz bu hocalarımızla birçok kez bir araya geldik. Güzel çalışmalar yaptık, faydalarını gördük. İnşallah bu çalıştayımız ile bu çalışmaları taçlandıracağız diye ümit ediyorum. Tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımla.
Bizler Temmuz ayında buradaki bazı hocalarımızla birlikte bir bilim kurulu gerçekleştirdik. Bu bilim kurulunda bu çalıştayı yapma kararı almıştık hep birlikte. Şanlıurfa bildiğiniz gibi Hazreti İbrahim'in doğduğu, Eyüp Peygamber'in sabrının sınandığı, medeniyetlerin harmanlandığı bir şehir. Tarih boyunca bu topraklarda yaşam filizlendi. Ancak bugün biz o filizlerin solmasını engellemek için buradayız. Bu toprakların çocuklarına sağlıklı bir gelecek sunmak için üç gün boyunca birlikte çalışacağız. Emekleriniz için ben şimdiden teşekkür ediyorum.
Bugün hem akademik günlerinden hem özel hayatlarından, sosyal hayatlarından fedakarlık yaparak bu çalıştayımızı kıymetlendiren çok değerli hocalarım, tüm ekip arkadaşlarımla beraber bugün Urfa'da olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu çalıştaydan halk sağlığı ile ilgilenen saha koordinatörümüz de burada. Yine kamu hastanelerinden daire başkanımız, acil sağlık hizmetlerinden daire başkanlarımız burada. Yine merkez teşkilatı içerisinde birlikte çalıştığımız farklı genel müdürlüklerden de değerli ekip arkadaşlarımızı bu çalıştayın içine dahil ettik. Çünkü sağlığın birbirine genel müdürlükler arasında değmediği bir alan yok. Bu kapsamda sizlerin bize göstereceğiniz ışık içerisinde yol haritasını bugün öğreneceğimiz ve alacağımız ödevlerle büyük bir heyecanla yola tekrar koyulmak istiyoruz. Tüm dijital entegrasyonumuzu yine sizin bize göstereceğiniz yol haritası içerisinde yapmış olalım. Her birinizin bu konudaki saha tecrübelerini çok önemli görüyoruz. Çok değerli çalışma arkadaşlarımız, sahada görev yapan tüm meslektaşlarımız, sağlık personellerimizin buraya çok büyük özenle seçildiğini, çok kıymetli çalışmaları ve tecrübesi olduğunu ben bizzat değerli arkadaşlarımdan öğrenmiş oldum. İbadet niyetiyle yapmış olduğumuz bir çalışma olsun temennimi iletmek istiyorum.